Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Pursaklar'da yine bir kaçakla beraberiz. Aşağı kata mutfağın köşeden alt kata, alt iki kata da bir kaçak var. Kaçağın yerini biz tespit ettik. Bizden önce cihazla gelmişler. Önce burayı kırmışlar. Burası neresi? Tuvaletin arka duvarı. Burayı kırmışlar. Şurayı kırmışlar. Sonra tespit edememişler. Kırılan yerleri göstereyim size.
Kapakları da sökeyim mi?
Bir dakika, yok yok, gerek yok.
Tamam mı abi? Metalleri aldım.
Burayı kırmışlar. Burada olabilir demiş. Burayı kırmışlar. Sonra cihazla gelmişler. Şurada olabilir demiş. Burayı kırmışlar. Bunlar size niçin gösteriyorum? Hani ucuz cihazla ucuz kaçak tespiti yapan firmalar var ya. İşte onlar bunlar. Ustaların kendi yeteneğine ben bir kabahat bulmuyorum. Bu neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Bunlar buraya gelen firmaların elindeki cihazların kalite seviyesinden kaynaklanıyor. Yani bu işi yapabilmek için maliyet düşürmek istiyorlar. Tabii normal olarak ucuz cihaz alıp böyle ucuz işçilik fiyat verip ucuz işçilik yapılıyor resmen.
Çek.
Görüyorsunuz. Ta mutfakta olabilen bir kaçağı ta banyodan kırmışlar. Ah, kaçağın yerini size gösteriyorum. Çok basit bir kaçağı. Ustaların maalesef, bakın şimdi göstereceğim size kaçağı. Bakın bakın. Görüyor musunuz? Burada bir kör tıpa var.
Evet.
Kör tıpa su kaçırıyor. Bu kadar basit.
Bütün sıkıntı orada.
Şurada kaçağı tespit edebilmek için arkadaşlar nereleri kırmışlar.
Nerelere kırdı?
Abi seni de çekeyim mi?
Efendim?
Çekeyim mi seni videoya?
Niye çekeceksin? <laughs> Beni çek, istediğin kadar çek.
Müşterisin ya.
Haklısın ya.
Değerlendirmeni yap diye diyorum.
Haklısın yani.
He, öyle mi? Haklısın.
Şimdi kaçak burası. Bu abim de birkaç tane firma getirmiş. Değil mi abi?
Evet.
Firma.
Nereleri gösterdiler sana abi?
Yer altından, duvardan.
O ayağın altındaki yer gösterdiler.
Aynen.
Arka tarafa götürdüler, oradan gösterdiler.
Çok güzel.
Kaçak nere biliyor musunuz? Çok basit. Şurası. İşte bu kadar. Bak. Hadi geçmiş olsun. Murat Tesisat 0539 666 42 48'den bize ulaşabilirsiniz. Eğer bu abimiz diğer ustalara ulaşmadan önce bize ulaşsaydı hiçbir fayansı kırmadan şu kör tıpayı değiştirip arızasını giderecekti.
Yalnız bura